Evet arkadaşlar sandık kokusu ne zaman başlayacak sizlerden gelen mesajlar üzerine arkadaşlar biliyorsunuz yeni bölümleri başlaması beklenen yeni dizi sandık kokusu için adeta geri sayım başladı diyebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz Nezaket Coşkun'un yönetmenliğini üstleneceği Özgür Spiritçi Metin Ak Dülger, Necip Memeli, Demet Akbağ gibi isimlerin başrolünde olması beklenen dizinin çekimlerini ise Türkiye'nin Adana ilinde başlandı. Gelen duyumlar bu yönde arkadaşlar. Melis Çiverek ve Zeynep Gürün ise senaryosunu kaleme alacağı dizinin kadrosunda da birçok is, usta isim yer alıyor arkadaşlar. Bizler de Sandık Kokusu'nun başlama gününü merakla bekliyoruz. Kimler bu diziyi merak ediyor videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Sandık Kokusu adlı diziye ait yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de bu tarz videolar hep devam etsin istiyorsanız. Kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın arkadaşlar.